Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Alttan, üstten, önden, arkadan çok yakışıksız şeyler gelebiliyor, geliyor. Hafife almalar, kırmalar, incitmeler, rencide etmeler çok olabiliyor. İçerideyken de açtığımda yine o Ayşe validemizin ifk hadisesiyle alakalı olan ayetler çıktı. İnnellezîne câ'u bil ifki usbetun minkum lâ tahsebuhu şerren lekum bel huve hayrun lekum. Bazı şeylere katlanmak, sabretmek çok önemli günümüzde. Çünkü çevrede böyle kin kaynaklı, nefret kaynaklı, gayz kaynaklı, fezaze tabirini de ben uydurdum, öyle bir tabir geçmiyor da esas fezd kelimesinden geliyor. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ. Bu kökten gelen Arapçada kelime var, Kur'an-ı Kerim'de de var ama öyle mastar olarak çok kullanıldığına şahit olmadım. Katı kalpli, müsamahasız, eserli, teperli, her mesele karşısında hemen tepki vermeye kalkan tipler demek. Belki bu herkes için çok önemli bir mesele de herkes ama. İster Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, ister Budist olsun, ister Brahmanist olsun, ister ateist olsun, ister deist olsun. Herkes biraz bazı şeylere katlanması lazım. La tecri süfün alâ mâ teştehin nüfûs. Sefineler insanların arzularına göre yüzmezler. Onları kader rüzgarları yüzdürür. Arzumuza göre cereyan etmez hadiseler. Çok olumsuz şeylerle karşılaşabiliriz. Yani bir taraftan bunlara karşı kararlı durmaya azmetmeli insan. Sarsılmamaya azmetmeli. Sabredebileceği şeyler. Bunlar daha ziyade böyle şahsımıza veya değerlerimize, günümüzde onun da belki münakaşası yapılıyor. Kutsala karşı, yani sizin kutsalınıza karşı yapılan şeyler karşısında sabırlı olmak, bazıları karşısında o sabrı dengeli olmak diyebiliriz. Yani tepki verebilirsiniz de size yakışan bir tepkiyi verirsiniz. Akıllıca bir tepki verirsiniz. O tepki de sizin karakterinizi okurlar. Bu insanlar böyle düşünüyor derler.
Yoksa tepki vermeyeceğimiz şeyler olduğu gibi, vermesek olabilecek şeyler olduğu gibi mutlaka verilmesi gerekli olan şeyler de var. Bir taraftan böyle, bir diğer taraftan da böyle kalbimizin en mahrem noktasına ait hususların hemen dil ucunda olmaması çok önemli bir husustur. Bu da yine edyan-ı semaviye, işte başkaları ve en azından insan olarak belki bir ateist, bir deist, bir materyalist, bir naturalist olabilir insanlar. Şimdi bunlar da söyleyecekleri sözler geriye nasıl döner onu hesap etmeleri lazım. Unutmamaları lazım. Söyleyeceği her söz karşısında bir kısım bağışlayın çaylak insanlar olabilir. Var ya bir atasözü, zannediyorum sizin levhalarınızda da var. Eğer binanız kristaldense başkasının beton binasına taş atmayın. Kendi binanızı başınıza yıkarsınız. Bu ve la tesubbullezine yed'ûne min dunillahi feyesubbullaha adven biğeyri ilm ayet-i kerimesiyle örtüşen bir husustur. Başkalarının mabutlarına Kur'an diyor, sövmeyin, sebbetmeyin. Lat yerin dibine bassın, pisliğin teki, menat yerin dibine bassın, pisliğin teki. Pisliğin teki olur da o olabilir de. Fakat öyle başkasının latına, menatına, üzzasına, isafına, nailesine sövmenin ibadet olduğuna dair ne kitapta, ne sünnette, ne selefi salihin içtihatlarında öyle bir şey yoktur. İlle falan şeyin zatı, kıymeti, değeri yoktur. Siz de onu yerin dibine batıracaksınız diye mümine bir sorumluluk yoktur. Keşke başkaları da kendileri için de böyle bir sorumluluk olmadığını bilseler yani. Başkalarını incitmeseler, rencide etmeseler. Her şeyin geriye dönüş keyfiyetine göre diyecekleri, edecekleri şeyleri ona göre deseler, etseler, tavırlarını ona göre ayarlasalar, yazmalarını, çizmelerini ona göre yapsalar, bazen geriye dönüşü ağır olabilir. Bazen bahsettiğim gibi çaylaklar o mevzuda karar verirler, bir şey yaparlar. Hani hatırlarsınız çok oldu yani, yakın tarihte de oluyor, hala da belki oluyor. Bir yerde Kur'an'a bir hakaret olduğundan dolayı hemen başka bir yerde bir tane, iki tane, üç tane kiliseye hücum edildi, tahrip edildi kilise. Şimdi o Kur'an'a hücum etme meselesi de kendini bilmemezliğin, densizliğin ifadesi. Çünkü bir kutsal yani. Kur'an'ı değerlerin hepsi de kutsal. Ne diyorsa Elif, La, Mim, Zalikel Kitap, Efendim, el cennetu ven naru vel mizanu vel mahşeru ve sıratu. Hepsi var o Kur'an-ı Kerim'in içinde. Enbiya, peygamberler, melaike-i kiram, gökler, semalar, zat-ı uluhiyet, sıfatı, esması, her şey var. Bunlardan hangisine iliştiğiniz zaman Kur'an'ın bir hakikate ilişmiş olursunuz. Ve dolayısıyla onunla irtibatlı onca insanı rencide etmiş olursunuz. Şimdi bir de öyle şeyler vardır ki sadece siz değil, yani İslam dünyası değil. Mesela öldükten sonra dirilme bir yönüyle, bir uhrevi saadet, mutluluk. Bunun keyfiyetinde farklı yorumlar olabilir. Yani birileri böyle bir ruhların alemi gibi görebilirler. Bazıları ruha kendi gücünün kazandırıldığı bir aleme intikal şeklinde algılayabilirler. Uzak Doğu dinlerinde, Brahmanizm'de, Budizm'de belki mesele böyle algılanıyordur. Hristiyanlıkta ve Yahudilikte bir uhrevi alem olduğu meselesi var yani. Onların kitaplarında da var. Öbür tarafta. Bazıları yorumlarıyla esasen cennette, dünyada diyebilirler ama fakat kitabın özünde esasen bir uhrevi hayatın var olduğu. Şimdi böyle olunca düşünün, dünyada bugün İslam dünyası olarak 1,5 milyara yakın insan var. Bunun yarım milyarı inanmasa, sizin gibi inanmasa bile 1 milyar insan var yani inanıyor. O Kur'an'daki bütün hakikatlara inanıyor. Bir de Katolikleri, işte kilise teşkilatını, Ortodoksları, Protestanları, bunlar da bir çeşit ahirete inanıyorlar bunlar da. Bunlar da işin içine kattığınız zaman da 4 milyar, 5 milyar insan yapar. 5 milyarın şöyle böyle saygı duyduğu bir şeye karşı kalkar naseza, nabeca sözler söylerseniz bakın, hani sana ilişildiği zaman ben ısırıldım falan diyorsun. Sen beri tarafta 5 milyar insanı ısırıyorsun. 5 milyar insanın değer atfettiği ve sinelerinde ona önemli bir yer verdikleri bir meseleye karşı saygısızca davranıyorsun. Şimdi demek ki günümüzde böyle çok ciddi bir dengesizlik yaşanıyor. Bir böyle meseleye bu zaviyeden bakmak lazım. Bir diğer zaviyeden de şöyle. Bir insanın kalkıp mesela hiç felsefe okumamışsa bir felsefe ekolü tenkit etmesi meselesi çok ciddi saygısızlıktır. Bakın temelde felsefenin bütün kurallarına saygı duymayabilirsiniz. Dersiniz ki bu eğer Kur'an'ın böyle sabit disiplinleriyle test edilmemişse bunlar bir yönüyle çoğu itibariyle düşüncenin falsosudur bunlar diyebilirsiniz buna. Ama hiç felsefe okumamışsanız kalkıp felsefeyle alakalı sorgulayıcı bir şeyde bulunursanız kendinizi gülünç duruma düşürmüş olursunuz. Mesela hiç musikiden Bahreniz yok. Hiç alakadar olmamışsınız. Kalkıp falan efendim bu Nehavent'i iyi dedi filan, Hicaz'ı iyi diyemedi falan, Uşşak'ı falan dedi filan derseniz kendinize güldürmüş olursunuz. Kaldı ki bunlar hemen herkesin başarabileceği şeylerdir veya çoğunluğun başarabileceği şeylerdir. Bir insan Kur'an'ı hiç bilmiyorsa, Kütüb-i Salife'yi hiç bilmiyorsa, sünneti hiç bilmiyorsa, ne devasa kametler, cihan tarihinde değişik inkılaplara imza atmış insanların sahip çıktıkları bir din. 5. asra gelinceye kadar İslam dünyasında baş döndürücü bir rönesans yaşanmıştır. Sen onu görmeyebilirsiniz, bilmeyebilirsin. Fakat bu öyle bir alan ki şayet onu bilmiyorsan bence o mevzuda bir şey söylemeye hakkın yoktur. Sen söylemek suretiyle ben de aynı şeyi yapmayayım. Fakat selim akla göre, selim mantığa göre, selim muhakemeye göre, selim vicdana göre densizlik yapmış olursun. Bilmiyorsun sen onu. Sen o alanın cahilisin. Sen o alanla kalkıp alakalı bir söz söyleyemezsin. Küstahlık yapmış olursun. Allah'ın kelamı vardır, peygamberleri vardır. Öldükten sonra dirilme vardır, vasubadel vardır. Cennet vardır, cehennem vardır. Orada anlatılan şeyler de, orada size vaat edilen şeyler de sizin anlayış ufkunuz itibariyledir. Ve utubi müteşabiha. Bilmediğiniz şeylerden bahsedilirse siz hiç anlamazsınız onu. Mesela ırmaktan bahsedecek, içine girip çıkacaksınız, yıkanacaksınız. Mesela ırmak, siz ırmağı biliyorsunuz yani. Irmağın ne yaptığını biliyorsunuz. Sadece orada ilave edeceğiniz şey ahirete ait şeylerdir. Gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, beşer aklının tasavvur edemediği derinlikte farklı bir şeydir. Müteşabih, benzeri. Sizin dünyada görüp ettiğiniz şeyler bir örnek, bir misal, numune. İşte oradakiler de bunlara benzer diyor Bakara Sure-i Cellesi'nde. Bunlara benzer şeylerdir. Yoksa aynı değildir. Bu açıdan da yani orada ırmak var. Ya ırmak yani orası böyle bizim Anadolu mu? Efendim bir Fırat olsun, bir Dicle olsun, bir tane de efendim işte Arap Yarımadası'na girince bir Nil olsun falan diye. Bu meseleyi alaya alıcı bir tavra girersen sen hiçbir şey anlamıyorsun demektir sen. Orada bunların hepsi vardır ve Kur'an hakikatleriyle bunlar ifade ediliyor. Ama bunlarla ne kastediliyor? Onu ancak Allah bilir. Ve Peygamber onları yorumlamıştır. Fukaha-i kiram, müçtehid-i nizam, müceddid-i ifham, devasa insanlar.
Sizin bizim aklımızın eremeyeceği şeylere aklı eren o insanlar, bütün himmetlerini ona sarf etmiş. Mesai sadece 5-10 saate değil yani, 24 saate adeta mesai yapar gibi mesai yapmış. O hakikatlerin tebellür etmesi için ellerinden gelen her şeyi yapmışlar. Değil o hakikatleri anlamak, o zatların dediği şeyleri bile anlamadan aciziz biz. Zavallı insanlarız biz. Bunun gibi yani bir taraftan değişik yönlerden gelebilecek taarruzlar ve hücumlar, onlar karşısında acele etmemek, karakterinden fedakarlıkta bulunmamak, üslupta hataya girmemek, o mesele nasıl savulacaksa medeni bir insan gibi o meseleyi savmaya çalışmak. Bir diğer taraftan da kim olursa olsun başkalarını rencide edecek, acite edecek şeylere başvurmadan evvel bunun nasıl bir geriye dönüş olduğu hesaba katılmalı. Ona göre denecek şeyler denmeli. Ondan sonra da ahuvah etmemeli o mevzuda. Dengeli olmak lazım. Dediğiniz, ettiğiniz, yaptığınız şeylerin geriye dönüşüne göre biraz tavırlarınızı, düşüncelerinizi, sözlerinizi ona göre ayarlamanız lazım. Hele alanınız değilse bir konu, bu gazetecilik değil, bu şöyle böyle bir sanatı, bir mesleği icra ediş değil yani. Uzmanlık işi bu. Ancak uzmanları bilir bunu. Düşünün ki günümüzde uzmanlaşma var. Bir hadis alanında adam profesör oluyor, sadece hadis alanında oluyor. Tefsir alanında profesör oluyor, ancak tefsir alanında oluyor. Usulü din alanında profesör oluyor, o alanda oluyor. Efendim, usulü hadiste o alanda oluyor. Usulü tefsirde o alanda oluyor. Fıkıh o alanda oluyor. Usulü fıkıh o alanda oluyor. Bunların hepsi başlı başına uzmanlık isteyen şeyler. Ulu orta insan hemen o alanların içine girip o alanın uzmanıymış gibi söz konuşması, işin doğrusu hem o alanlara karşı saygısızlıktır hem de haddini bilmediğinden dolayı kendine karşı da saygısızlık yapmış olur. Kalkar birisi der ki, abe küstah, haddini bil. Senin söz söyleyeceğin alan değil der orada. Birisi der ona bunu. Sonra o da ona hakaret davası açar. Kendi hakaretini unutarak ona karşı hakaret davası açar. Nazik bir konu. Kutsal, kutsala saygı mevzu keşke uluslararası bir mütabakat sağlanabilseydi. Konuyla alakalı arkadaşımıza saygı duyduğumuz ilim adamına da bu mesele anlatılmıştı. Onu yapamayız demişti bana. Yapamayız maalesef. Yani dünya düşünce hürriyeti diye, fikir hürriyeti diyor. Fikir hürriyeti diyor ama birine işte falana sana dolaşma, efendim gezme serbestisi var. Dolaşırken gezerken başkasının alanı içine de girmiş olabilirsin.
Efendim sana bir şey söyleme şeyi var. Başkasını da ısırabilirsin. Başkasına da bir çuvaldız saplayabilirsin. İşte bu ölçüde sana o şeyleri kullanma hak ve selahiyetini vermez yani. Düşünce hürriyeti. Fakat nasılsa böyle dine, diyanete, kutsala sövme, sayma, hakaret etme, o mevzuda düşünce hürriyeti, fikir hürriyeti falan deniyor. Ama bir başka alana gelince orada pek de olmuyor o mesele. Bir şey diyemiyorsun, dedirtmiyorlar da. Aklı başında insanların o alanla alakalı bir şey demeye niyetleri de yok esasen. Böyle bir terslik var. Keşke insanlık anlaşsa, evet hepimize ait bir meseledir. Ben Upanishadlara veya işte bilmem nelere filan, Buda'ya, Brahman'a bir şey dememeliyim. Hatta Konfüçyüs bir ahlak filozofu, bir şey dememeliyim ona. Zaten Enbiya-i İzam'a, Seyyidina Hazreti Mesih'e, Seyyidina Hazreti Zekeriya'ya, Seyyidina Hazreti Yahya'ya, Seyyidina Hazreti Musa'ya bir Müslüman bir şey demesi mümkün değil, kafir olur. Bir şey dediği zaman, hafife aldığı zaman kafir olur. Yani bizim o mevzuda problemimiz yok. Fakat hani bu kutsala saygı umum topluma mal edilerek keşke herkes de evvela insanlık adına o duygu uyarılsa, onlara insanlıkları hatırlatılsa, insan olmaları hatırlatılsa, esas o insanlığın hatırlatılmasıyla zannediyorum bu büyük problem daha büyük problemlere sebebiyet verecek şekilde herhalde olmaz. Çünkü bir şey yapıyorlar, o daha büyük problemlere sebebiyet veriyor. Biri kalkıp diyor ki falan alan içinde katiyen kilise olmamalı diyor. Ellerine alırlar balyozları, manivelaları, geçerler sizin başka alanlar içinde bulunan camilerinizin yamacına, Kur'an kurslarınızın yamacına geçerler. Var ya bir Türkçe'ye geçmiş Arapçada mendakka dukka. Temkinli olmak lazım. Nasıl yapılır onu bilemiyorum. Kutsala saygı düşüncesi ne yapıp yapıp belki hani diyalog, medeniyetlerin diyaloğu efendim din adamlarının diyaloğu falan deniyor. Dinlerin değişik dinlerin birbirlerine karşı saygılı olması falan deniyor da esasen bu meseleyi böyle üzerinde artık konuşulmayan meydan vermeyecek, İrade kelamda bulunmaya meydan verilmeyecek şekilde bir şeye bağlamak lazım. Orada söz kesen bir disiplin vaz etmek lazım. Hayır, bu mevzuda artık söz söylenmez demek lazım. Biz görür müyüz, göremeyiz mi bilemeyeceğim de. Fakat duyup ettiğimiz şeylerden dolayı işin doğrusu dilgir oluyorum, dilgir oluyoruz. Evet. Keşke herkes haddini bilse. Haddini bilse.